Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Yanımda Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk canım.
Pardon. Biz video dışı bir tarla yaptık arkadaşlar.
Oğlum video dışı yoktu. Bu zaten vardı.
Hayır, o video yüklenmedi. Lan bebek zombi var bir yerde. Gördün mü?
Gulik zombi gulik.
Aha. Yok lan, büyükmüş. Lan. Allah.
Ona mı öleceğim lan?
Kazmayla dövüyorum, kırıcı. Kılıcım kırılmış.
Evet, çıksaydı var.
Ya kafalı.
Ben bir tane ağaç ev yapacağım.
Kafalı çıkmadı ya.
Sende makas var mı?
Bizim var.
Al.
Git al.
Makas al, bir tane ağaç ev yapacağım.
Ne alim ne alim. Aa, makas var orada.
Makas orada dursun, makas dursun.
Ben biraz taş toplayayım. Taşımız az kalmış.
Sen topla, ben çiftliğe.
Tamam.
Koyun yok mu sende?
Bizde koyun vardı bir iki tane.
Kestim.
Kesme. Oğlum onu.
Kesmiş ne oğlum sen?
Arkadaşlar burada ana lan zombi geldi yine.
Ben ağaç ev yapacağım bak şuraya.
Burayı bilirsinizdir.
Deniz yanıma gelsene bir.
Dur taş toplayayım.
Meşale var.
Lan kaç tane birden geliyor? 64 tane var. He, senin eşyalar gitti.
Meşale getir, neredesin? Gelsene ama ilk önce bir ağaç yapak.
Madendeyim, dur. Bir dakika. Biraz taş toplayayım.
Oha! Iron setli zombi. Ananı. Gel lan buraya.
Lan neresi iron set onun?
Lan yanıyor.
Ben onu bu arada yanımda olduğu için görebiliyorum arkadaşlar. Şey
Arkadaşlar benim video dışı benimkinde oynayacağım.
arkadaşlar Eren'in kanalını öneriyorum.
Ben kanal kullanmıyorum.
Onu video çekmedik ama o yüklenmedi. Neyse. Biraz yeni başladığı için biraz kötü olabilir.
Gelsene yanıma. Yanıma gelsene bir yanıma.
Tabii ben de kötüyüm. Yani yeni başladım.
Ben kanal kullanmıyorum biliyor musun? Ben hiç kanal koymadım. Gel yanıma.
Düzgün konuş lan, ağzına sakız falan var.
Gelsene bir yanıma. Ağaç ev yapacağız. Arkandayım ben.
Sen odun kes.
Bak bak. Omay gel bir.
Ne?
Oh my god. Bak şu inekleri öldürüyorum ben.
Etleri bana ver. Lan.
Sayıyorum değil mi?
Şöyle etimi de yiyeyim. Bana etleri ver, pişiririm.
Bak. Ben pişiririm.
Derileri de ver, sana şey yapayım.
Oğlum ulan 5 aç 6 aç diyorum mu?
Sandıkta yemek var. O etleri bana ver, sandıkta yemek var. Sandığa koy hepsini. O etler filan.
Al verdim sana.
Tamam verdim. Derileri de ver. Pardon.
Deri.
Attım. Gel torç atsana bana.
Dur 32 tane atayım şöyle.
Tamam 24 de yeter.
Al sana. Neyse.
Arkadaşlar ev yapalım.
Dur ben yardıma geleceğim.
Oğlum bir tane ekmek fırını açak mı lan?
Ya tamam yapacağız ama taşlar bulacağız. Sonra o bu.
Ben bir tane ekmek fırını açıyorum.
Ekmek fırını derken. Hayır, o ilerleyen bölümlerde yapacağız. Daha değil.
Ben şimdi yapıyorum. Nereye yapayım?
Ne?
Ekmek fırını.
Ekmek fırını derken.
Fırın fırın. Ekmek fırını. Şöyle yapacağım. Şöyle değil. Tamam bura güzel. Buraya yap.
Eren sana şapka yapabildim.
Tamam.
Bir tane daha derim olsa çok güzel olacak. Neredesin? Dur ben kendime taş kılıç yapayım. Gelin mi yardıma?
40 tane yap. 40 tane yaptığıma göre buraya yeter. Bayağı ben buraya bir tane ekmek fırını açıyorum.
Şöyle ben de kılıcı bu envanter düzeni falan. Tamam. Şimdi sana şapkayı getiririm. Bekle.
Ben şu yanlara ikiliyorum.
Fırın mı açıyoruz?
İkiliyorum. Evet fırını açıyorum.
He bizde şey vardı, dur al.
Çık çık.
İşçi gibi ol. Dur ben de gelim. Bana biraz atsana.
Benim evde bir işim var. Benim evde bir işim var.
Evet arkadaşlar geldik, tekrardan bir sorun çıktı. Ben şöyle yumurtaları toplayayım.
Bir de sorun yok, sorun yok arkadaşlar.
Evet ses geldi. Şöyle ben de yumurtaları toplayayım.
Ben gidip şey yapacağım ha.
Bir tane çıktı. Yok aynen çıkmış.
Ben yanlara şey yapacağım ya.
Çok güzel bir tarla orada aldık. Video dışı yaptık.
Valla ben de buraya hepsi yaptım ya. İşim bayağı. Biraz yardım et yani. Ben, neyse etme, ben ekmek fırını.
Ha? Hiç kimse çıkmasın ha.
Bak şuradan ekmek fırından ve ekmekten çift. Oo.
Of çok güzel olmuş lan.
Gel gel benim yanıma gelsen, orada bir tavuk gördüm var ya, 3 tane.
Tohum yok.
Git tarlada bazıları olmuş, 2 tane çıkıyor zaten.
Bir dakika.
Ekmek fırını.
Bir dakika şey. Tarlada şey.
Ekmek fırının orada bayağı var.
Gördüm orada bir tane tuşunu. Ben şey alacağım.
Ne?
Buğdaylardan. Olmuş.
Ekmek fırını bayağı güzel olacak ha.
He, ekmek. Ama nasıl şey işte ekmek üretmesi. Otomatik tarla mı yapacağız?
29 Yaparız istesen.
Aynen yaparız ha, ama
Ama bayağı zor. Malzemeler falan zor.
redstone filan, o bu şu bu.
Redstone olsa sıkıntı değildi yani.
Hayır hayır, piston filan onlar lazım oluyor bence.
Redstone gidelim. Reklam orada redstone yapıyor. Öyle sıkıntı değil.
6 tane tohumum var ve hepsi bana geliyor şey tarladaki tavuklar.
51 tane taşı var. Kum taşı.
Kum taşı. Bana biraz,
Dur dur.
ben de kum şey cam pişiririm o sırada.
Buraya bayağı cam gerekiyor zaten.
Ben 20 tane kumu koydum. Pişiyor. Bir tane de 64 tane var. Ama kömür sıkıntı işte.
Tamam, bayağı güzel olacak zaten.
Dur ben şunu koyayım.
Gel gel buraya bir baksana.
Bir dakika. Bende tohum var. Hiç sıkıntı olmasın.
Ekmek şey atsana bana yemek.
Şey de var. Sandıkta.
Sandıkta.
He. Tavuk elma. Ay elma var. Tavuk eti var. Neyse ben buranın kapısını aynen. Tamam. Dur bir dakika.
Güzel olmuş mu?
Olmuş.
Daha çatıyı da yapacağız. Çatıyı ben yaparım ha.
Tamam.
Çatı sıkıntı.
Ya bana biraz daha ver de ben de çalışayım. Böyle boş boş kaldım, ver.
Kum mu? Şimdi.
Ver hepsini. Tamam.
Daha yapayım mı onlardan aynısını?
Yap. Ne?
Kum taşı topla yapayım.
Ne yapacağım? He. Dur.
O taştan.
Acaba kumlukta var mıdır?
Kum taşı ya. Bak şurada var.
Aa burada var valla. Lan. Lan. Ölüyordum. Allah.
Niye ölüyordu?
Sanırım kumun içine mi gireyim? <gasps> Ölüyorum. Ölüyorum lan. Allah.
Zombi var ha yakında. Eve gel eve.
Niye?
Akşam oluyor.
Dur. Oğlum neresi akşam bu oranın ya? Bir dakika.
Bayağı bir taş lazım. Taş var mı?
Hadi gel gel. Ben yattım hadi.
Sandstone mu? Aynen. Kum taşı. Buna da ne? Neyse dur. Small sandstone.
Tamam geldim hadi. At.
Dur. Ben yaptım. Bir tane aynen. 30 tane var.
Ha, ben yattım.
Hatta bir tane yok, yapamıyorum.
Sabah yaparız hadi.
Tamam. Lan tavanda yatıyorum. <laughs> Tavanda yatıyordun aslında.
Yine mi?
He. Düzeldi şu anda.
Kaç dakika?
10. Ben oraya bakıyorum. Kapı var. Kapı hiç sorun değil.
Bana şey versene biraz taş varsa.
Taş. Ha, ne taşı? Eren bak.
Yok kırık taş.
Kırık taş. Ay, sende var. Eren kapı çok uyumlu oldu baksana.
Oha.
Değil mi?
Şu koyduğum yerleri kırsana.
Bir dakika çatıyı bana bırak.
Yok yok ben çatıyı bir de
Şey bir dakika. Ya
Creeper!
Allah!
Allah belanı.
Bana ver onları. Ben daha iyi.
Yok ben yaparım.
Ya ben daha çabuk yaparım. Ver.
Yok. Abi ya.
Ver onu bana.
Yok.
Ver.
Şu boş ben burayı düzelteceğim.
Ya ver bana onları hepsini hepsini.
Dur. Hayır ben yaparım.
O ne lan elindeki? Neyse şey. Ver onu. Hemen lan.
Hayır ben yaparım. Lan ekmek bana aklıma geldi.
Vurayım mı? Her şeyi sen ver ver biraz. Ne yapıyorsun?
Oğlum bir dur.
Sen ne yapıyorsun?
O yer var ya orayı düzelteceğim.
Ha.
Sen o kum taş falan var ya o ekmek fırının bozulan yerlerini yapsana.
Çık.
He.
En azından yarısını bana ver.
Gel şuraya ya.
Şey.
Gel. Gel şuraya.
Dur. Dur.
Sen taş getir yeter ya.
Dur dur. Yarısını bana ver. Yerin. Ver.
Hayır.
Ver. Ver.
Ya dur ya.
Veriyor mu?
Vereceğim. Sen bana taş getir yapacağım.
Yani işte işbirliği. Ben taş topluyorum.
Bizim sandıklar taşları aldın mı?
Taşlar aldım, hepsi bitti. Taş topluyorum.
Oha lan, kaç tane zombi var?
Orada spam falan var, bırak. Ay yalnız ben buradan madene gidiyorum. Gel gel. 15 40 tane olsun yeter. 40 tane de sende olsun. 80.
Allah kahretsin.
Oğlum bak ben say yapıyorum, hepsi kırılıyor.
Yapma be. Şöyle oldu.
40.
Aynen.
Benimki 40 olsun.
Şöyle bir tane kazma. Şu boş şeyler üstünden atayım. Yer doldu. Aç şunları. Tamam. Şöyle. Tamam.
Düşünsene 3 tane.
Ne?
Bir tane odun yapıyorum, 3 tane veriyor.
Bir tane odundan 3 tane.
He. Çok saçma oldu. Gerçekten 4 tane.
Yok, gerçekte bir tane vermez. Değil mi?
Hı.
Bir tane tahta da nasıl yapacaksın ki onu? Ha. Kapını süzüyorlardı, tahta oluyor. Odunun, değil mi? Neyse, videoyu burada noktalayalım.
Oğlum biz kaç dakika çektik?
14. Arkadaşlar izlediğiniz teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, bir de yorum atmayı unutmayın. Biz buraları videoda hoşça kalın.